Bana göz kremini versene. Dünkü partiden sonra pek iyi görünmüyorum.
Tabii ki Knopa. Aslında zombilerin bu kadar güzel partiler yapmasına çok şaşırdım. Bu arada bugün nereye gideceğimizi hatırlıyor musun?
Evet, bugün krevine gidiyoruz.
Sonunda pembe arabamı geri alacağız.
Ve eşyalarımızı alacağız. Nasya nerede? Daha uyanmadı mı?
Nasya hala uyuyor. Onu uyandırmaya çalıştım ama yapamadım. Zek ve Zup da onu uyandırmaya gittiler. Belki onlar başarmışlardır.
Diana, Zakat'ı çok sevdim. Çok havalı bir çocuk. Zupa birbirimize pek uymadığımızı sen söyleyebilir misin? Onu üzmek istemiyorum.
Knopa, unuttun mu? Zombilerle arkadaşlığa karşıydın. Özellikle de ilişkilere. Ve şimdi Zakat'a mı aşık oldun? Sen benim arkadaşımsın ama ilişkilerinle ilgili sorunlarını kendin hallet. Tamam mı?
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Evet kızlar, hazır mısınız? Zeket çoktan geldi. Kızlar hadi kır evine gidelim, arabanızı geri alalım. Diana harika görünüyorsun.
Teşekkürler Zip. 2 dakikaya hazırız.
Diana, makyaj yapamadım. Zakat'ın beni görmesini istemiyorum.
Nastya bizimle gelmiyor. Zek onu uyandıramadı. Evet ve bir daha da onu uyandıramayacağım. Nazikçe Nastya kalkar mısın dedim ve kalkıp gözüme yumruk attı. Evet öyle oldu. Kızlar gidiyor muyuz?
Bir dakika.
Knopa bana yakın dur. Birisi sana ters bakarsa da ya da bir şey söylerse bana söyle yeter. Zip ve Zek gerçekten harika adamlar. Bugün kesin o arabayı alacağız. Knopa'nın kimi sevmesi gerektiğini fark etmesi için havalı görünmeliyim. Zop, başka bir kız arkadaş bul. Ne? Knopa benim olacak. Bir şey mi dedin? Oo Zeket sakin ol. Daha gidip arabayı alacağız.
Çocuklar biz hazırız. Kremine gidelim mi?
Evet, pembe arabamı alalım.
Gidelim. Of, Zeket'ten nefret ediyorum. Tamam Zop, hadi gidelim. Daha önemli şeylerimiz var. Çocuklar. Geliyoruz, geliyoruz. Zop böyle gergin olma. Başka bir kız arkadaş bulursun. Timur sanırım krevimden bir iki günlüğüne ayrılacağım. Nasıl yani? Sen gideceksin, Romeo da gitti. Yalnız mı kalacağım burada? Timur anlamıyorsun. Buradan çok sıkıldım. Diana da şu Zip'le bana işkence ediyor resmen. Sana işkence eden başka bir şey yok mu basketbolcu? <laughs> Çok naif. Diana'nın onu sonsuza kadar seveceğini düşünüyorum. <laughs> Kapatın çenenizi, işinize bakın. Smile belki gitmezsin. Bunu iyice düşündün mü? Birkaç günlüğüne ayrılacağım. Ve eğer Mike Hoca nerede olduğumu sorarsa ona eve gittiğimi söyle. Anladım, seni idare ederim.
Ben ve aşkım için buzlu çilekli mojito.
Ve iki dilim pizza. Çocuklar yana Bros Layla'yı gördünüz mü? Yapıyoruz.
Harika bir çift olmuşsunuz.
Hangi çift? Ezik ve fare mi? Büyük boy mu olsun orta mı? Çocuklar sorumu tekrarlıyorum. Layla'yı gördünüz mü? Onu bulamıyorum.
Bak Ryan, Layla'nın nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Git onu başka yerde ara.
Anladın mı? Meşgulüz. Çocuklar sıra var ha. Bugün çok sıcak. Ice bana bir buzlu mojito.
Tamam Mike Hoca, hazırlıyorum.
Ah peki ama sakın benden bir şey istemeyin. Kostya bunu gördün mü? Gördüm. Smile çok ukala biri. Diana onu terk etti ve hala bir şeyler umuyor. Hiçbir şey alamayacağını söyleyebilir. Her neyse ne olmuş yani? Bugün gidiyor muyuz? Tabii ki gidiyoruz. Herkes uyuyunca nereye gideceğiz? Kızlara. Fena araba değil.
Baksana Thomas, benimle sinemaya gitmek ister misin? Ya da restorana. Sen bilmiyorsun ama bu kır evindeki en zeki kız benim.
En zeki olduğunu görebiliyorum.
Blondie'yi dinleme. Bu kır evindeki en güzel kız benim. Bir randevuya çıkalım mı? Stella seninle bir randevuya çıkmayacak. Ben kır evindeki en iyi ve en şirin kızım. Ve senden çok hoşlandım. Neden bu zavallı Thomas'a yapıştınız? Sizi umursamıyor. Sadece bana bakıyor.
Bakın kurbağalar, gidin buradan. Görmüyor musunuz? Thomas'la ben konuşuyorum.
Gitmiyoruz. Thomas?
Kaybolun, hiçbirinizden hoşlanmıyorum. Sinir bozucu kızlarla ilgilenmiyorum.
Sizin yüzünüzden.
Hayır, sen onu korkuttun. Ben Thomas'la anlaşmıştım. Buluşacaktık. Ama her şeyi berbat ettiniz. Buluşmak mı? <laughs>
Bana bir portakallı limonata. Adı neydi? Bros. Bu kurbağalar hep böyle sinir bozucu mu? Kurbağalar?
Bronze, kurbağalar hakkında hiçbir şey bilmiyor. Ve benim sana tavsiyem bu evdeki kızlardan uzak dur. Çünkü onların hepsi yılan.
Şimdi portakallı limonata geliyor.
Thomas, burayı sevdin mi?
Pek sayılmaz. Ezikler, benimle benzer düşünen insanlar arıyorum. Benimle misiniz? Maskot kaybol. Burada ciddi bir şey konuşuyoruz.
Bekle Patrick. Maskot ne oldu anlat bakalım. Görevinden kaçmak mı istiyorsun?
Kluba gidiyorsak ben varım.
Eğlence zamanı değil. Tavşanların desteğinize ihtiyacı var. Yardım istemek için onlara nasıl geldiğinizi unuttunuz mu? Ve size asla hayır demediler.
Diğerlerini bilmem. Ama ben tavşanlardan hiç yardım istemedim. Maskot, herkes tavşanlara karşı oy kullandı.
Bu yüzden buraya geri gelebileceklerini sanmıyorum.
Bak maskot, sana tavsiyem başka bir takım bulman. Hayır çocuklar, tavşanlara ihanet etmeyeceğim. Söylentiyi duydunuz mu? Herkes zombilerin eviyle aramıza barikat kurmak istiyor.
Doğru. Onların burada işi yok.
Daha önce yapılmış olsaydı tavşanlar da böyle sorunlar yaşamazdı. Maskot, bununla ilgilenmiyoruz.
İlgilenmiyor musunuz? Tamam. Ama yardımıma ihtiyacınız olursa bana gelmeyin. Ve biliyor musunuz ezikler, tavşanlar geri gelecek.
Maskot, bizi korkutma.
Belki de gerçekten eve barikat kurmaya gerek yok.
Patrick, eğer Mike Hoca böyle söylediyse gerek var demektir.
Tavşanlar için yapacak bir şey yok.
Onlar burada yokken Thomas'ta küçük bir şansım var.
Biliyor musunuz kızlar, bence bu çok katı. Maskot!
Zip, tut lütfen. Bir şey yapmalıyım.
Görünüşünle ilgilenmeyi bırak. Arabayı almak istiyorsan ciddileşmen gerek.
Knopa, anlamıyorsun. Her zaman iyi görünmek zorundayım.
Zaten güzelsin.
Teşekkürler.
Bakın şimdi kır evine gidip onları iyice korkutalım. Böylece donup kalırlar ve bir şey söyleyemezler. Kızlar bence arabanızı alalım, eşyalarınızı alalım ve herkesi kır evinden atalım. Knopa bu sana.
Teşekkürler Zakat.
Bunu gördünüz mü? Zeket Knopa'ya çiçek verdi. Sakin ol, araba için gidiyoruz. Knopa senin kız arkadaşın değil. Bugün herkese Zop'un en havalı zombi olduğunu göstereceğim. Zop en havalı zombi. Sen havalı bir zombisin. Zip, Zeket bunu yapacak mıyız? Şüpheniz mi var? Zop eğer korkuyorsan ya da dizlerin titriyorsa eve dönebilirsin. Bunu sensiz yaparız. Ben mi? Bunu ben söylemedim. Zek'ti. Ben en havalı zombi. Ne kadar havalı bir zombi olduğunu göstereceksin.
Zip, umarım bizi hayal kırıklığına uğratmazsınız.
Bebeğim Zip dediğini yapar. Arabayı alıp o kurbağalara göstereceğiz. Bu arada Knopa'ya Zeket'le flört etmemesini söyledin mi? Çünkü Zarina onu seviyor.
Evet Zip, söyledim. Ama Knopa umursamıyor gibi görünüyor. Ona baksana, çok mutlu.
Knopa bana o basketbolcuyu göstersene. Adı neydi?
Timur.
Onunla konuşmak istiyorum.
Bence ona dokunmaya gerek yok. Zaten üzgün.
Daha çok üzülecek çünkü sen artık Zeket'in kız arkadaşısın. Hayır bu çok fazla. Zeket! Zop! Bugün hiçbir yere gitmiyoruz gibi hissediyorum. Gideceğiz ama önce Zeket'le konuşacağım.
Beni dinleyin kızlar. Size söyledim. Thomas benim. Thomas'ı gördüm ve bana biraz çirkin geldi. O çirkin değil. Çok tatlı.
Benim için de çok ufak tefek.
Harika. Bugün güzel bir elbise giyeceğim ve makyaj yapacağım. Umarım Thomas bana çıkma teklif eder.
Kuzlar.
Merhaba ezikler.
Merhaba ezikler.
Araba nerede? Bizi duymadınız mı ha? Araba nerede?
Kurbağalarda.
Kurbağalarda. Zup ve Zek, bunlar ezikler. Arabama dokunmadılar. Kızlar, kurbağalar nerede?
Daha hızlı cevap verin.
Orada.
Orada. Ama Thomas'a dokunmayın. O masum.
Teşekkürler ezikler.
Hadi arabaya gidelim.
Şimdi kreviniz karışacak. Kız arkadaşlarımızı üzmemeliydiniz. Hadi gidelim, araba için geldik.
Of, çok korkutucu.
Şoktayım. Patrick! Patrick!
Çocuklar bize katılın. Ben ve Patrick krevinin çevresine bariyer kurmaya karşıyız. Evet, tavşanlar artık krevine gelemeyecekler.
Maskot ve Patrick. Ben bariyerden yanayım. Böylece tavşanlar ve Layla buraya gelemez.
Ben de Yana'ya katılıyorum. Çocuklar Layla'yı gördünüz mü?
Of Ryan, kaybol.
Neden kızıyorsun? Sadece sordum. Layla'yı gördünüz mü? Ryan, bütün gün Layla'yı soruyorsun. Onu görmedik.
O gitti. O gitti.
Maskot, kimse fikrinizi desteklemeyecek gibi. Bence tavşan takımı için yapacak bir şey yok. Çocuklar, tavşan takımı kim? Araba için arkadaşlarıyla birlikte gelen eski sevgilim. Kurallara uymadıkları için krevinden atıldılar. Anladım çocuklar. Kurallara uyulmalı. Bu arada bu senin araban mı? Kullanabilir miyim? Ne? Ne dedin? Hiç bu kadar küstah birini görmemiştim. Kırmızı arabama kimse dokunamaz. Sadece kızlar Sürüyoruz.
Mike hocam, karavanı taşımasak. Herkes buradaki kafeye alıştı.
Evet, bence bariyerin karavanla ilgisi yok. Ice ve pizza, Krevin'de her şey değişiyor ve karavan da taşınacak.
Merhaba Mike hocam.
Merhaba Mike hocam. Uzun kalmayacağız.
Pembe arabamızı ve eşyalarımızı almaya geldik.
Umarım geçen sefer gibi bizi kovmazsınız.
Çünkü yalnız değiliz.
Kızlar, biz hiç size karşı olmadık.
Evet, hep sizin tarafınızdaydık.
Diana, onunla ilgilenelim mi? Cüsseliymiş ama bir zombi değil. Tabii kızlar, gidin ve eşyalarınızı arabanıza alın. Sadece sıkıntı çıkarmayın.
Sıkıntı çıkmasın mı Mike hocam?
Bu tamamen Krevin'in sakinlerine bağlı.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bunlar kim? Kızlar. Maskotla herkese eve barikat kurmamaya ikna ediyoruz. Layla'yı gördünüz mü?
Şoktayım.
Tavşanlar kimle?
O evdeki komşular gibi görünüyor.
Hemen barikata ihtiyacımız var. Peki pembe araba nerede? Eğer yoksa bu arabayı da alabiliriz.
Çocuklar, gerçekten basit bir soru. Pembe arabam nerede? Burada göremiyorum.
Yoksa bilmediğinizi mi söyleyeceksiniz?
Ayaklar. Dima yine onlar. O yüzden bir şey söyleme. Çok havalılar. Ayaklarını arabana nasıl koydular? Şimdi ben de ayağımı sana koyacağım Thomas. Hadi Zop, ne kadar havalı olduğunu göster. Hey, arabayı çabuk kızlara geri verin yoksa karışmam. Of, kızları tanıyamıyorum.
Wow, işte pembe arabamız. Kurbağalarda.
Öyleyse gidelim.
Şimdi arabanızı götüreceğiz kızlar. Bana ihtiyacınız olursa çağırın. Şimdi yeni arabamızı süreceğim. Arabayı götürüyor. Dur Kostya, tamam sür ama lütfen geri getir. Hey, daha yavaş sürün.
Bak, basketbolcu pembe araba geldiğinde yol boş olmalı.
Kurbağalar, yeterince sürdünüz mü?
Arabayı bize geri verin. Bakın, yine nereden geldiğini bilmiyorum ama bu bizim arabamız.
Yarın boyatmaya götüreceğiz. Yeşil bir araba olacak. Artık kurbağalara ait.
Smile, sen gittin ve evi zombiler sardı. Bizimkilerle kavga ettiler. Ve Knopa'nın yeni bir sevgilisi var. Harika.
Hayır kurbağalar, bugün arabamızı götürüyoruz.
Yeterince sürdünüz ve bitti.
Çocuklar!
Etrafında gitgide daha tuhaf insan topladığını görebiliyorum.
Bence arabayı verelim. Onlara bulaşmak istemiyorum. Kızlar, arabayı verelim. Arabalı erkek arkadaşlar buluruz.
Katılıyorum.
Hayır. Öylece pes mi ettiniz? Hayır. Bebeğimizi kimseye vermeyeceğim.
Blondie, bence arabamızı geri vermen gerekiyor. Yoksa bu çocuklardan bazıları seni öpecekler.
Ve sen de büyük ailelerine katılacaksın. Tavşanlar, sizden nefret ediyorum. Bebeğim, senin için geri geleceğim. Hadi gidelim kızlar.
Beni öpmeyeceksiniz.
Evet.
Evet, zafer bizim. Teşekkürler çocuklar.
Teşekkürler çocuklar.
Peki öpücük?
Zip, öpücüğün ne kadar riskli olduğunu bilmiyor musun? O yüzden şimdilik hava öpücüğü.
Hava öpücüğü.
Arabayı aldığımıza göre artık gidebiliriz. Bu hareketlerden hoşlanmıyorum. Beni rahatsız ediyor.
Hadi gidelim. Bu zaferi kutlamamız gerek.
Zop, Sek, siz kızlarla gidin. Biz yeni arabamızla gidiyoruz. İşte bu. Knopa ile aynı arabadayım. Artık bizi yakalayamazsın Zeket. Hepsi bu Smile. Arabayı alıp gittiler. Evet, çok şey kaçırdın. Anahtar. Dima, anahtarları verme. İşte anahtarlar, alın. Dima. Kostya, arabayı geri getirecekler. Değil mi çocuklar? Yürümeye alışın futbolcular. Dima, şimdi berbat ettin. Kostya, yürümek faydalıdır. Hadi yürüyelim. Gidelim. Güle güle çocuklar. Güle güle. Gittiğiniz için çok mutluyum. Tavşanlar çok havalı.
Çocuklar, arabamızı geri aldık. Başardık. İyi iş çıkardık. Siz de bu videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açın ve yeni bölümlerimizi bekleyin. Görüşmek üzere. Bay bay.